Bu CNC router. Çizimleri yapılıyor. Yapılan çizime göre ki bilgisayar şu anda ekran koruyucu gelmiş. Yapılan çizime göre MDF, sunta, ahşap ne varsa onun üzerinden kesme, oyma, biçme işlemleri rahatlıkla yapabiliyor. Burada tezgahın paneli var. Geldiğimden beri çalışıyor. Aslında bakarsanız kesimleri görürsünüz. Kesici alttan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bütün bu oyma işlemleri, bu desenler, yatak odasındaki, oturma odasındaki bütün mobilyalarınızdaki desenler bu tezgahlardan çıkar. CNC routerlardan. Aynı tezgahtan bir tane de buradan mevcut. Sanatsal eserler çıkartabiliyorsunuz. Osmanlı arması yapmıştık biz okulda. Bir, bir buçuk günümüzü aldı. Kullanımı zevkli. Sektörde iş imkanı oldukça fazla. Bütün mobilya sektöründe artık tercih edilen bu ebatlamaları da artık burada yapabiliyorlar. Böyle bir tezgahınız varsa illa ebatlama tezgahınız olması gerekmiyor. Varsa bunu da yapabilirsiniz ama burada ebatlama tezgahı da mevcut. Dolayısıyla zamandan da kazanılabiliyor. Bu da bir ebatlama makinesi. Bütün veriler panele giriliyor. Bakın boyutlar ekranda gözüküyor. Bu boyutlara göre kesim yapacak birazdan. Seri, temiz, ölçüsünde hassas. Firesi oldukça düşük. Sadece taralı alanlar fireli kısımlar. Başka bir parça için kullanılamıyorsa orası fireli olarak kabul ediliyor. Onda başka bir işlemlerde yine kullanabiliyorlar. Ama ebatlamada esas olan fireyi ne kadar çıkartırsanız o kadar karlı. İsim neydi?
Abdullah hocam.
Abdullah. Kaç yaşındasın Abdullah?
20.
Abdullah 19 yaşındayken de bir videonu çekmiştik Abdullah. Bakın ebatlamayı yapıyor burada. Abdullah şimdi anlatır bize işlemleri. Abdullah, ne yaptığını tam olarak anlatır mısın bize burada?
Hocam şu an plakayı verdik. Dik kesimi istiyor. Ondan sonra ilk başta plakayı doğruyor böyle. Doğradıktan sonra Y kesime geçiyor. Oradan bir daha doğruyor. İstediğimiz
İstenilen ölçüye göre.
İstediğin ölçüye Gelene kadar doğruyor.
Şu anda biz müdahale etmiyoruz değil mi? Bütün parçaları çıkartacak herhalde.
Evet, şu an parçaları çıkartacak. Biz dizeceğiz hocam, ondan sonra bir daha isteyeceğiz.
O isteyecek.
Evet, o
Görelim bakalım. Ben şöyle geçeyim. Bir dakika şuradan çıkayım. Çayımı da buradan alayım. Abdullah buradan yetişme bir genç. Alaylı olacak. Yani bir okula falan gitmiş değil. Bir öğrencilik dönemi olmadı. Öyle yetişmiş. Boyuna posuna bakmayın. 17-18 yaşındaki yaş durumdan da ben görüyorum. Fiziği biraz büyük ama 20 yaşına yeni girdi. Artık Abdullah Usta diyeceğiz. Güvenlik esaslı. Şu anda uç kesme yapıyor herhalde.
Şu an ölçü kesmeyi yapıyor. Hiçbir şey dokunmuyoruz hocam.
Tamam, dokunmayın.
Sadece veriyoruz. Var.
Peki burada panelde belirtiyor mu hangi parça vermen gerektiğini söyleyeyim.
Evet.
Nerede gösteriyor?
Hocam şurada gösteriyor. Şu an yeşil nokta var.
Ha, yeşil.
Onu keseceğim diyor.
Tamam.
Biz buradan da görüyoruz ölçüsünü ve tarafını olarak. Ve hangi taraf?
Ölçüleri gözüküyor. Hangi parçayı vermemiz gerektiğini burada özellikle bakın yeşil. Parçayla gösteriyor. Ebatlama yaptı. Numara veriyor. Üzerinde de numara var. Karışıklık olmasın diye.
33'e mesela 157 istiyor ya. Şu an direkt böyle veriyor.
Tamam.
33'e
Ölçüleri de yazıyorlarmış üzerine. Karışıklık olmasın diye.
157.
Tamam. Görelim bakalım. Milimetrik. Oldukça milimetrik. Çıkan parçayı buraya götürüyor. Burada da daha sonra kenar bantlaması yapılıyor. Neredeyse fire yok değil mi Abdullah?
Hocam öyle çıkardık.
Evet.
Programdan programa da değişiyor.
Nereden nerelere geldik ya? Artık sektör değişti. Millet evinde mobilyasını kendisi tasarlıyor. Ölçülerini kendisi veriyor. Belirliyor. Belirledikten sonra geliyor bu tür yerlere. Ebatlama yaptırtıyor. Yani kestirtiyor, evine gidip montajını yapıyor. Yapan arkadaşlarımız da var. Ben de yapmıştım. Bakın. İstenilen ölçüde kesti. Çizim üzerindeki rakama göre de numaralandırdı. Artık karışması mümkün değil. Bunun bir de tasarım projesi var. Tasarım projesinde de her bir parçanın numarası belirlenmiş. Belirlenen numaraya göre üzerine numara yazıyor. Karışması da mümkün değil. Kapaktır, raftır, kenardır. Ekranda gözüküyor bakın.
Güvenlikli makineler, el kesme, Allah korusun parmak kaptırma, böyle bir risk yok. Art niyet olmasın. Bu arada CNC router'da da kesme işlemi devam ediyor. Biraz önce video aldığım parçanın devamı. Operatörümüz de başında duruyor. Aynı anda hem kontrol hem de başka işte yapabiliyor. Bunun da ekranda çizimi zaten gözüktüğü için bunlarda çok büyük bir sorun çıkmaz. Uç kırılmadıkça, makine bozulmadıkça sorun çıkmaz. Vakumla tamamen levhayı yapıştırıyor, çekiyor. Yani herhangi bir yerde vidalama, tutturma vesaire işlemi yok. Üzerine MDF'yi, ahşabı koyuyorsunuz, vakumla çekiyor, işlem başlıyor. Sonra vakumu devre dışı bırakıyorsunuz. Malzemeyi söküyorsunuz. Kesilen levhalar burada biriktiriliyor. Kenar bantlamayı bekliyor. Şu anda beyaz bantlama yapılıyor, kenar bantlama. O bittikten sonra bantın rengini değiştirecekler. Farklı bir renkte bant alacaklar. Bunların kenarlarında bantlayacaklar. İşlem bitiyor. Bir yanda CNC router'da motifli boşaltma işlemleri, diğer tarafta ebatlamayla kapak, raf, kenar boşaltmaları, çıkan malzemelerin de kenar bantlamaları burada yapılıyor. Seri imalat değil mi? CNC router, ebatlama ve kenar bantlama.